Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Goodyear temel ve teknik analiziyle karşınızdayım. Goodyear'a baktığımız zaman dönem varlıklarımızı istikrarlı bir şekilde arttığını görüyorum. 1 milyar 392 milyondan 2 milyar 41 milyona yükselmiş. Duran varlıklarımız 442 milyondan 499 milyona yükselmiş. Şu anda toplam 2 milyar 541 milyon toplam varlığa sahibiz. Kısa vadeli yükümlülüğümüz 742 milyondan 1 milyar 263 milyona yükselmiş ve şu an dönem varlıklarımız kısa vadeli yükümlülüklerimizi karşılayabilecek bir seviyede. Toplam uzun vadeli yükümlülüğümüz geçen yıl aynı dönemine göre artmış, bir önceki bilançomuza göre azalmış gözüküyor. 94 milyon 676 bin toplam uzun vadeli yükümlülüğe sahibiz. Ama şu an duran varlıklarımız toplam uzun vadeli yükümlülüklerimizi çok rahat bir şekilde karşılayabilecek bir seviyede. Toplam öz kaynaklarımıza baktığımız zaman 998 milyondan 1 milyar 183 milyona yükseldiğini görüyorum. Net dönem karımız da 97 milyondan 234 milyona yükselmiş. Güzel, olumlu. Hasılatımıza baktığımız zaman geçen yıl aynı dönemine göre arttığını görüyorum. Brüt karımız 75 milyondan 118 milyona yükselmiş. Net esas faaliyet karımız 73 milyondan 112 milyona yükselmiş. Esas faaliyet karımız 75 milyondan 161 milyona yükselmiş. Dönem karımız çok güzel bir şekilde artmış. 20 milyondan 695 milyona yükselmiş. Yabancı para varlığımız 9 milyon 381 binden 1 milyon 906 bine gerilemiş. Yabancı para yükümlülüğümüz 219 milyondan 874 milyona yükselmiş. Yabancı para net pozisyonumuz eksi 209 milyondan eksi 833 milyona yükselmiş. Burada başka değinebileceğimiz nakit ve nakit benzerlerindeki net artış 11 milyondan 641 milyona yükselmiş. Dönem başı nakit ve nakit benzerlerimizi arttırmışız. Dönem sonu nakit ve nakit benzerlerimiz artmış. Dönem karına da değinmiştik zaten. Burada piyasa çarpanlarına baktığımız zaman Goodyear'ın otomotiv yan sanayi sektöründe piyasa değeri bölü defter değeri sektör ortalaması 6.3'müş. Goodyear 2.0 ile burada sektör ortalamasının altında olumlu bir görüntüye sahip. Fiyat kazanç FK'ya baktığımız zaman otomotiv yan sanayi sektöründe FK sektör ortalaması 14.3'müş. Goodyear 8.2 ile burada da yine FK bakımından sektör ortalamasının altında olumlu bir görüntüye sahip. Firma değeri bölü FAVÖK'e baktığımız zaman sektör ortalaması 15.8'miş. Goodyear 4.8 ile burada da yine sektör ortalamasının altında olumlu bir görüntüye sahip. Piyasa değeri bölü net satış oranına baktığımız zaman sektör ortalaması 3.6'ymış. Goodyear 0.6 ile yine burada sektör ortalamasının altında olumlu bir görüntüye sahip. Teknik analizine baktığımız zaman ekranı büyütelim. Umarım rakamlar şu an gözüküyordur. Tam ekran yaptığım zaman bazen gözükmüyor. O yüzden umarım şu an gözüküyordur. Şimdi 9.51 ve 9.25'te direnç fiyat aralığımız bulunuyor. 8.92'de de Fibo direnç bölgemiz bulunmakta. Aynı zamanda 9.51'de ki direncimiz de Fibonacci direnci. 8.51, 8.50, 8.09, 7.57 ve 6.74'te Fibo destek noktalarımız bulunmakta. Yukarı doğru bir hareket gerçekleştiriyoruz bu aşağıda. Yani aşağıdan gelen desteğimizin üzerinde hareket ediyoruz. Bir de yukarıdan gelen düşen trendimiz var. Burayı bir kere test etmiştik. Geçen yine test ettik. Yani cuma günkü kapanışta. Fakat kıramadık. Burayı kırabilirsek, yani hacimli bir şekilde kırabilirsek 9.25 ve 9.51'i test edebiliriz. Burayı takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. 8.51'de de destek noktamız bulunuyor zaten. Aslında baktığımız zaman 8.27, hatta şurada bir destek bulmuşuz daha öncesinde. 8.29'da da bir desteğimiz bulunuyor. 8.29'dan da bir destek gelme ihtimali var, eğer aşağı yönlü bir hareket gerçekleştirirse. Ama RSI indikatörümüze baktığımız zaman şu an 68.21'e tekabül ediyor. 60'ın üzerinde hareketli ortalamalarımız yönünü yukarı çevirdiğini görüyorum. Stokastik indikatörümüze baktığımız zaman stokastik indikatörümüz şu anda aşırı alım bölgesinde 95.72'ye tekabül ediyor. Bildiğiniz üzere aşırı alım bölgesinde hissede alımlar artar, fiyatı yükselir. Daha sonra sınıra dayandığı zaman ya da primlendiği zaman yatırımcılar tarafından aşırı alım bölgelerinde bir kar realizasyonu gelir. O yüzden burayı sıkı takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Bu tamamen kısa vadeli arkadaşlar için bu yorumum. Uzun vadeli arkadaşlar zaten elinde tutmaya devam edecektir. 9 günlük hareketli ortalamamıza baktığımız zaman 8.36'ya tekabül ediyor. 9 günlük hareketli ortalamamızın üzerinde hareket ediyoruz. Güzel, olumlu. 5 günlük hareketli ortalamamıza baktığımız zaman 8.48'e tekabül ediyor. 8.48'den destek bulmuşuz. Bu da güzel, olumlu şu anda. 20 günlük hareketli ortalamamıza baktığımız zaman 20 günlük hareketli ortalamamızın da üzerindeyiz. 8.24'e tekabül ediyor. Yani dediğim gibi güzel, olumlu. Burada önemli olan 8.91'i hacimli bir şekilde kırmak. 8.91'i hacimli bir şekilde kırabilirsek 9.25'i test edebiliriz. Bu da önemli bir direnç. 9.25'i hacimli bir şekilde kırmak gerekir. Bollinger bandımıza baktığımız zaman da zaten 8.90'a tekabül ediyor direnç bölgesi. Hareketli ortalaması 8.24'e tekabül ediyor. Şu anda hareketli ortalamamızın üzerindeyiz. 5 günlük hareketli ortalamamız da 20 günlük hareketli ortalamamızın üzerinde hareket ediyor. Güzel, olumlu. 8.51'in altına sarkmadıkça yönümüz yukarı gözüküyor. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.